Herkese merhabalar arkadaşlar. Görüntü niye böyle demeyin. Evi gene cinler bastı. Şurada ışık var. Bununla idare edin. Şimdi bu videoda ne yapıyoruz? Bunu deniyoruz. Feastables aldım. üç yüz T L'yi de almak isterseniz. Bunu nereden açacağım? Başlıyoruz. Bismillah. Bu ne lan? Pistir pis çikolatası. Bir garip kokmaya başladı. Şöyle kırayım. Aha. Deniyoruz. Çok güzel. Arkadaşlar bence alın. Çok zor bir yerde bulduk ama biz. Çay yolunda Morty Market diye bir yer var. Orada var. Bir de şöyle Ege Bey Hazretlerinin dediğine göre şu karekodu okutunca neymiş, şanslı kişilere on bin doları çıkıyormuş. Ben de yedim. Güzel güzel. Bence alın ama yani normal çikolata gibi ama güzel. Abone olmayı unutmayın.